Pitozis çeşitleri en sık rastladığımız şekliyle birinci sırada doğuştan olan pitozis tiplerini sayabiliriz. Çocuk göz kapağının biri veya ikisinin olması gereken seviyeden daha düşük seviyede bulunduğu bir şekilde doğar. Bunun dışında bunun tam tersi olarak yaşlı kişilerde göz kapağını kaldıran adalenin yıllar içerisinde zayıflayıp gevşemesi nedeniyle de göz kapaklarında bir nevi sarkma olarak tabir edebileceğimiz düşüklük meydana gelebilir. Ayrıca göz kapağını hareket ettiren adalenin hastalıklarında, sistemik bütün kasları ilgilendiren hastalıklarda, sinirleri ilgilendiren, bu adalenin hareketini yaptıran siniri etkileyen bazı felçlerde, kafa içinde gelişen bazı felçlerde yine göz kapağı düşüklüğü önemli bir bulgu olarak karşımıza çıkabilmektedir.